Kurtuluş nereye gidiyoruz ya? Hayırdır ya?
Ne oldu oğlum?
Nereye gidiyoruz? Ha?
Nereye gidiyoruz bilmiyorum ki.
Ya gülme, cevap ver, gülme. Hocam nereye götürüyorsunuz? Nuri?
Kimi? Sizi mi Kurtuluş'u mu?
Ya biz nereye gidiyoruz?
Bizi ayrı yere mi götürüyor?
Biz nereye gidiyoruz?
Birazdan arabayı ikiye böleceğim. <laughs> Birisi bir tarafa, birisi bir tarafa. Ha sen fotoğraf mı çekiyorsun?
Ulan kendim.
Geniş araç girmiş, burnu altı dar kalıyor ya. Burası kötüymüş.
Evet, kaptan hala zorluyor. Vallahi burayı da geçti.
Yeter arkadaşlar, bence burada kamp kuralım ya.
Ha?
Şurada böyle meydan ortasına kuralım.
Uygundur.
Burası uygundur.
Uygundur. Evet.
Arabayı Nuri yardımcı ol arkadaşlara.
Nuri yardımcı olacak mı bize? Boşaltalım arabayı. Nuri nasıl, hava soğuk mu dışarıda?
Çok güzel bir hava var dışarıda arkadaşlar.
Vallahi.
8 yıldız.
Sen az önce çektim şeyde, aşağıdaki o şeyde çamuruyla.
Hala çekiyorum. Ay, ay. Allah! Takıldım. Evet, şimdi Kurtuluş'u alıyoruz sahnelere.
Evet. İniyorum.
Evet.
İndim.
Evet. Arkadaşlar şu anda Ketenli Yayla'dayız.
Ketenli Yayla.
O zirve yukarıda gözüküyor ama
Şu parmağımın ucu bak.
Wow, nasıl görünüyor lan öyle?
vallahi müthiş gözüküyor hocam. Evet, Ketenli'den Aras Şelalesi'ne doğru çıkıyoruz. Kurtuluş kardeşim.
Aha.
Hasan hocam yükün çoğunu sana vermişler. Çok insafsız bunlar var ya.
Normaldir. Sen bunların üstünde yoktun ya.
<laughs> Ya benim sırtımda yük var.
Destinasyon. Destinasyon İngilizce bir kelime de. Sanki düzenleme gibi mi?
2.1 kilometre. Evet. Yavaş yavaş devam ediyoruz.
Evet, burası dik. Biraz daha tırmanıp şimdi birazdan bir düzlüğümüz var. Ama sonra tekrar tırmanacağız. Bir taraftan sis geliyor. Bakalım yukarıda hava nasıl. Birazdan göreceğiz. Evet, yokuş bitti.
Nilüfer merhaba ya, müsait.
Orman çok güzel.
Yok, senden istiyoruz da teyze gelmiş, sen çektin mi? Teyze şeylerin kardeşi gelmiş, sen çektin mi?
Nasıldı yokuş?
Yokuş yumuşak. Böyle yumuşak yumuşak çıkıyor.
Vallahi ben iyiyim. Sadece bu kadar uzun olduğunu hatırlamıyorum.
Kurtuluş için sıkıntı yok herhalde.
Yok.
Tamam.
Hayır, buranın yokuşunda her seferinde yoruyor ya.
Evet.
Unutmayayım diye çıkardım oraya koydum ama orada unuttum.
Neyi?
Ormanın bütün noktasına geldim.
Boğaza geldik. Ormanı bitirdik.
Yok daha bitmedi.
Aşağı vadi puslu. Görüntü yok. Gençler eğleniyor muyuz?
Eğleniyor. Siz niye şort giymediniz ya?
Birilerinin uyanık olması lazım.
Sis arttı. Dereye ineceğiz şimdi. Evet, oradan gördüğünüz gibi hiçbir şey gözükmüyor orada.
Yani
Evet, sudan karşıya geçecek yer arıyoruz.
sıcak bir var. Bu çok sıcak.
Boğaz sis dolu. Evet, aşağı doğru. Normalde buranın manzarası güzeldir ama şu anda gözükmüyor.
Bir defa çığa şahit oldum. Olduğu gibi iniyor ya. Onun yanında şey gibi giden gibi.
Evet, zorlu bir kar tırmanışından sonra şelaleye vardık.
Anlamayın da abi. Yani oradan şöyle
Hemen ileride.
buradan çıkmayacağız demiştim. Burası sığır rotası demiştim. Yeni kar yağdı demiştim. Şuradan çıkıyordum. Dönüşte o dediğim yer.
Şelalenin ağzından mı geldik?
Ha?
Şelalenin ağzından mı geldik?
Evet, şelale işte.
Burası oğlum 6-7 metre kar var burada.
Kesinlikle. Evet, buraya yukarıdan kay kalmış. Kar kaymış gelmiş.
Şimdi Bülent Hocam bisikletinin potansiyelini anlıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii ya.
Ve nereye?
Normalde şelale 5-6 metre yüksekten akıyor olması lazım. Komple dolmuş kar.
Ama şu an aynı seviyedeyiz değil mi?
Evet.
Şu an şelaleyle aynı seviyedeyiz.
Evet, şelale aynı seviyedeyiz arkadaşlar. Çok değişik bir durum, çok ilginç bir durum. Altımıza çok büyük bir
Evet, sistem bir şey gözükmüyor arkadaşlar.
Orada bir şey yok şimdi.
Evet, Aras Şelalesi'ne geldik.
Ben denemem.
Yalnız vadi bayağı kar donmuş.
Ama bu manzarada şimdi bir kahve içelim, poğaça yerim yani.
Hemen poğaçaları ve kahveyi çıkarıyorum arkadaşlar. Harika. Var mı 1900 metre hocam?
Var 1900 metre.
1900 metredeyiz. Geri dönüşe geçtik. Evet, kar üstünde dikkatli yürüyoruz. Her an çökebilecek yerler var. Altından su geçiyor.
8-10 metre.
Evet, 8-10 metre bir kar var. Yukarısını görüyorsunuz. Hiç sistem bir şey gözükmüyor ama şelaleyi geride bıraktık. Kamp yerimize devam. Ketenli Yayla'ya. Evet, güneş açınca vadinin güzelliği ortaya çıktı.
Baş ağrın kalmadı değil mi? Ya da azaldı.
Nasıl?
Baş ağrın kalmadı ya da azaldı mı dedim de.
Ha evet. Basınç düşüyor artık yavaş yavaş. Alıştı bile. Sis yukarısı hala devam ediyor.
Ondan sonra bak daha sık mola verdik.
Şurası mı? Hasan Hocam. Şu şeyin orası mı? Geliyor.
Yok ya, zirve bak şu en uç nokta var ya şuranın. Oradan 200 metre yukarıda. 300 metre yukarıda küçük zirve. Orası tam orası neresi biliyor musun?
Küçük zirvenin altındayız şu anda.
Büyük zirveye giderken yan geçiş var ya küçük zirvenin mutfağında.
Evet.
Bak o uçtan geçiyor, onun üzerinden geçiyor. Onun 5 metre falan üzerinden geçiyor. O patika.
Bizim okuldakiler diyordu buradan eve gidene kadar iftar açılacak diyorlardı. Yetti dersin
Şunu ben sen ver onu Erkan. Bir kıyafet.
Kamp yerindeyiz.
Tamam. Kamera mı alıyorsun?
Evet.
Şuraya şunu şey çadırımızın yanında.